Selamlar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda ekranda gördüğünüz görseldeki karakterleri yapay zeka ile nasıl canlandıracağımızı göstereceğiz. Hatta bu resmi bir aslan ekleyip onun da nasıl hareket ettiğini ve yürüdüğünü birlikte göreceğiz. Yapay zeka artık öyle gelişti ki sadece birkaç tıklamayla çok daha ileri düzey videolar hazırlamak mümkün. Bu videoda da sizlere birkaç basit komutla bunu nasıl yaptığımızı adım adım göstereceğiz. Ekranda gördüğünüz resim, Cadılar Bayramı'na ait eğlenceli bir sahne. Fotoğraftaki karakterleri canlandırarak hem eğlenceli hem de biraz korkutucu bir hale getirmek mümkün. Resmi ekledikten sonra komutumuzu girip Generate butonuna tıklıyoruz ve resmin videoya dönüşmesini bekliyoruz. Komutlar İngilizce olarak giriliyor ama İngilizceniz yoksa endişelenmeyin, bunu da yapay zekadan kolayca yardım alarak halledebilirsiniz. Videoya dönüşene kadar biraz bekliyoruz. Resmimiz artık videoya dönüştü ve karakterler canlandı. Bu oldukça basit bir komut oldu ama asıl önemli olan sistemin nasıl çalıştığını anlamak. Şimdi videomuza bir aslan resmi ekleyip onu hareket ettireceğiz. Bunun için birkaç farklı versiyon bulunuyor. Buradan istediğinizi seçip deneyebilirsiniz. Şimdi Kling'in çoklu resim, multi fonksiyonunu seçip deneyelim. Bu özellik sayesinde birden fazla resmi ekleyip dönüşüm sağlayabiliyoruz. Toplamda 4 farklı resme kadar ekleyip birbirleriyle uyumlu hale getirebilir ve komutlar girebilirsiniz. Biz bu örnekte aslan resmini ekleyip nasıl çalıştığını göstereceğiz. Resimlerimiz, komutumuz ve her şey hazır. Şimdi geriye sadece Generate butonuna basmak kaldı ve yapay zeka bizim için videoyu hazırlayacak. Videomuz hazır oldu. Bakın aslan nasıl da yürüyor, neredeyse aynı resimdeki karaktermiş gibi, çok güzel olmuş bence. Ben bu örnekte basit bir komut kullandım ama siz daha yaratıcı komutlar ekleyerek çok daha etkileyici videolar oluşturabilirsiniz. Yapay zeka inanılmaz bir hızla gelişiyor. Artık sadece birkaç komutla resimleri canlandırmak, videolar oluşturmak ve hayal gücünü gerçeğe dönüştürmek mümkün. Gelecek burada ve yapay zeka her şeyi mümkün kılıyor. O arada arkadaşlar, kullandığımız site FlexClip. Açıklama kısmında site linkini bulabilirsiniz. Oradan fiyatlara da göz atabilir ve detaylıca inceleyebilirsiniz. Hoşça kalın.